Allah'ın lanet ettiği diyoruz. Bakın aynen hadis-i şerifi size arz edeceğim. Hadis-i şerifin kaynağı Müslim. Sahih-i Müslim'de Kitab-ül Müsakat bölümünde 106 numaralı hadisin şerhinde görüyoruz. Sahih-i Müslim'de Kitab-ül Müsakat bölümünde 106 numaralı hadisin kaydında şu nakli görüyoruz. An Cabir'in radıyallahu teala Hazreti Cabir rivayet ediyor. Kale diyor ki La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Lanet etti. Lanetin ne demek olduğunu bir. Yani rahmetten tard edildi. Rahmetten kovuldu. Cennetten kovuldu. Allah'ın cemalinden mahrum kaldı. Şefaattan mahrum kaldı. Allah Resulü lanet etti demek bu demek. La'ane Resulullah. Allah Resulü lanet etti. Yani ben onun yüzüne bakmayacağım buyurdu. Kim bu? Akiler riba ve mukilehu. Faiz alanlara ve faiz verenlere, bankerlere, faiz muamelesinde bulunanlara Allah'ın Resulü vallahi lanet etti diyor. Lanetli faiz. Bu kadar mı? Hayır. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akiler riba ve mukilehu ve katibehu ve şahideyhi ve kâle hum sevâun. Sadaka Resulullah. Efendimiz buyurmuşlar ki, faize para götürenler, şimdi yaymışlar her tarafa, adam apartman dairesini satıyormuş, hani kiralık apartman dairesi var adamın, ayda çok çok 7-8 bin lira kira getiriyor. Ayda işte 7-8 bin lira kirası olan bir daire. Adam buna razı olmuyormuş, hemen o daireyi satıyormuş, 1 milyon, 1,5 milyon neyse, getirip falan bankaya yatırıp aydan aya ömür boyu 20 bin lira faizli maaş alıyormuş. Bunu yapan da Müslüman zannediyorsunuz. Ya Resulullah ne diyor? Götürüp de parasını faize yatıranlar vallahi mel'undurlar, mel'un, mel'un. Ne hacısı ne hocası, ne Allah'ın razı olması, ne Müslümanı. Mel'undur, mel'un.
Emekli oluyormuş bir memur, hemen emekliden aldığı parasını götürüp bankaya yatırıyormuş, aydan aya oradan faizli maaş alıyormuş. Şu felakete bakın ya. Şimdi de faiz muamelesi serbest imiş, kimin yanında parası varsa gidecekmiş, banka müdürünün yanına oturacakmış. Ey banka müdürü, benim şu kadar param var, gel pazarlık yapalım, ne kadar faiz vereceksin diyecekmiş. Yani 1 milyonunuz var, bankaya gideceksiniz, bunu şu kadar ay vade ile bankanıza yatırırsam ne kadar faiz var diyeceksiniz. İki tarafın kurnazlık ve pazarlık gücüne göre sizin 1 milyonunuza mesela bir yıl için 400 bin lira faiz verilecek. Daha beceriksiz bir pazarlıkçıya ise mesela aynı miktar için yılda 300 bin lira faiz verilecek. Bitmedi. Banka yılda 1 milyon 400 bine satın aldığı 1 milyonun üzerine karını koyacak ve mesela kredi ihtiyacı olan bir sanayiciye 1 milyonu bu sefer 2 milyona kiralayacak. Şu faciaya bakın. Allah harp açıyor bunların hepsi bunların. Sanayici 2 milyona mal ettiği 1 milyonluk faizli krediyi pek tabii imal ettiği mallara yansıtacak. Kısacası sizin bankaya yatırdığınız 1 milyon sadece faiz oyunları ile 3 milyonluk bir enflasyon pompası yemiş olarak bir yıl sonra karşınıza çıkacak, fakir fukara ancak namusunu satarak geçinmeye başlayacak. Cemiyeti cehenneme götürüyor bunlar. Cemiyeti Allah'a harp açan bir cemiyet haline getiriyorlar. Siz hala Allah razı olsun diyorsunuz. Yapmayın. Müslümanlar. Allah'ın Resulü faiz alana ve faiz verene lanet etmiştir. Daha ve katibehu, faiz muamelesini kayıtlara, defterlere, kütüplere yazan bütün katiplere de Resulullah lanet etmiştir diyor. Müslim hadisi bu. Ve şahideyhi, faiz muamelesine şahitlik yapan adamlara da Allah lanet etmiştir. Hadi bakalım. Allah'ın lanet ettiği adamlara siz Allah razı olsun, Allah razı olsun diyorsunuz, öyle mi? Git bakalım olacak.
Faiz. Lanetli faiz. İnsanlık için ne veba, ne kolera, ne de tifüs salgını lanetli faiz salgından daha tehlikelidir. Lanetli faizin istilasına uğramış bir toplumun yanında deprem felaketi, sel felaketi, tayfun felaketi sulu nimet gibidir. Lanetli faiz zalimlerin gıdası, vurguncuların sermayesi, firavunların silahıdır. Lanetli faiz işçinin alın terini çalan, memurun mesaisine ortak olan, esnafın el emeğini sömüren, çiftçinin helal kazancına el atan, tüccarın ticaretini haram yapan sosyal bir kanserdir. Lanetli faizin yürüdüğü bir düzende, onun çürütücü tesirinden ne kundaktaki çocuk kurtulabilir, ne evindeki kadın kurtulabilir, ne uzlet köşesindeki ihtiyar, ne de gece yarısı kalkıp tesbih çeken dervişler kurtulabilir. Hiçbirisi kurtulamaz. Ne de dağdaki çoban kendini kurtarabilir faizden, faizin cemiyete yansımasından. Üreticinin faizi, imalatçının faizi, dağıtıcının faizi, nakliyecinin faizi, satıcının faizi, aracının faizi, tefecinin faizi, tüketici olan zavallı vatandaşın sırtına kambur üstüne kambur yüklenmektedir. Bir tane faiz yok ki, üreticinin faizi, imalatçının faizi, dağıtıcının faizi, nakliyecinin faizi, satıcının faizi, aracının faizi, tefecinin faizi, tüketici olan zavallı vatandaşın sırtına korkunç binmektedir. Bir çiftçinin sene 365 günlük alın terinin 300 günlük kısmı faizin kanalına ve havuzuna akmaktadır. Bir memurun 30 yıllık mesaisinin 25 yıllık hasılatı faiz canavarının midesine inmektedir. Düşünürseniz hepsini bulacaksınız bunların ve cemiyetin çatır çatır çöktüğünü, Allah'ın bu cemiyete lanet ettiğini göreceksiniz. Öyleyse aziz Müslüman, vakit gelmiştir, fazla uzatamayacağım. Haftaya inşallah genişletmek isteyeceğim bu konuyu, daha korkunç mevzular var. Öyleyse ey Müslüman, elini vicdanının üstüne koy ve düşün. Yaşadığın bu cemiyet İslam'ın cemiyeti midir? Yaşadığın hayat Allah'ın razı olduğu hayat mıdır? Hayır, hayır. Hükmünü ver ve İslam için mücadele et. Razı olma, cihadı terk etme, gayreti bırakma.
Aziz ve asil kardeşlerim, her şeye rağmen yeryüzünde İslami harekat çığ gibi gelişiyor ve Müslümanlar uyanıyor. Gelin bizler de Allah'ın lütfuyla gayret edelim, çalışalım, uyanalım, birbirimizi uyaralım ve yaklaşan Ramazan-ı Şerif'in içine gerçekten İslami bir hayatın müdafacısı, şuurlu Müslümanlar olarak girmeye çalışalım. Allah o zaman elimizden mutlaka tutacaktır bizim inşallah. Haftaya.